Sen nereye, müzik oraya. Radyo Haber hep yanında. Radyohaber.com.tr.
81 vilayetin 81 vilayetin
Bölgesel Başkanlar Kurulu toplantısı için Çerkezköy'e gelen TÜRKİYE SAKATLAR DERNEĞİ Şube Başkanları, Çerkezköy Belediyesi Meclis Üyesi Vehbi Demirtaş tarafından verilen yemekte ağırlandı.
81 vilayette biz söz sahibiyiz. Ha bunun iki tane nedeni var. Bir, ben Türkiye Sakatlar Derneği Genel Başkanı'nın konfederasyonda yönetim kurulu üyesi olması büyük bir etken. İki, en büyük etken Türkiye Sakatlar Derneği'nin her yerde olması. Yani birçok illerde engelli üye bulup engelli üye alamıyor vali. Dernek yok çünkü. Varsa da dernek kehren kurulmuş. Adam derneği kurdu, derneğin tüzüğünden haberi yok.
Yemeğe Çerkezköy Kaymakamı Metin Kubilay ve eşi Nesrin Kubilay, Çerkezköy Belediye Başkanı Ali Ertem ve eşi Nuran Ertem, Çerkezköy Emlakçılar Derneği Başkanı Serkan Karagöz ve eşi Müjgan Karagöz de katıldı.
Çok sağ olun. Kesin inşallah beğenirsiniz. Bugünün hatırası özel olsun dedik.
Organizasyonun düzenlenmesinde emeği geçen herkese teşekkür ederek konuşmasına başlayan Kaymakam Metin Kubilay, toplantının Çerkezköy'de yapılmasının önemine işaret etti.
Tabii öncelikle bu anlamlı organizasyona emek vermiş herkese huzurunda teşekkür etmek istiyorum. Özellikle Çerkezköy'de bu çalışma toplantısının yapılması, bu Türkiye Sakatlar Derneği'nin Trakya bölgesine hitap edecek şekilde kapsamlı bir toplantının, derleme toplantısının Çerkezköy'de yapılmış olması çok önemli.
Ali Ertem de engelliler için çıkarılan yasaların kağıt üzerinde kalmaması gerektiğini vurguladı.
Sakatlar Derneği, sakatlarımız özellikle toplumumuzun maalesef ki diyelim ama tabii ki vazgeçilmez bir gerçeği. Toplumumuzun yaklaşık %10'unun sakat olduğu düşünülürse potansiyelinizin, çalışma alanınızın ne kadar geniş olduğunu hepiniz bilirsiniz, takdir ediyorsunuz. Tabii bu sorun sizin için değil, siz bunu zaten biliyorsunuz ama önemli olan geri kalan %90'ın bunu bilmesi. O %90'ın içerisinde tabii ki bireyler var, kurumlar var, sivil toplum örgütleri var. Bütün hepsinin bunu anlayabilmesi ve toplumun bir gerçeği olan bu sakat kardeşlerimize hep birlikte ne yapılabilir, nasıl yardımcı olunabilir, nasıl el atılabilir, onunla ilgili çalışmaların yapılması.
Tabii ki devlet, hükümet bunlarla ilgili altyapılarını hazırlıyor. Bazı kanunlar yapılıyor. Anayasada bir hepinizin bildiği gibi pozitif ayrımcılık adına bir madde eklendi hepinizin bildiği gibi. Ama tabii ki bunun altının doldurulması lazım. Yani sadece kağıt üzerinde veya anayasada kalmaması lazım. Toplumun her bireyinin, her kurumun, buna bütün devlet kurumları, yerel yönetimden hepsi de dahil olmak üzere ve özellikle de sivil toplum örgütlerinin ve tabii ki aramızda iki örneği var. Hayırsever kardeşlerimizin bu konuda el atmaları önemli. Onların yollarının açılması, yani siz sakat, temsilci olduğunuz, temsil ettiğiniz sakat kardeşlerimizin yollarının açılması, onların önlerinin açılması adına çalışmaların yapılması önemli.
81 ilin 60'ında şubelerinin olduğunu ifade eden TÜRKİYE SAKATLAR DERNEĞİ Başkanı Şükrü Boyraz ise hayata geçirilen projelerle Çerkezköy'ün Türkiye'ye model olacağını belirtti.
Çerkezköy'de yaşayan engellilerin nasıl bir yaşam beklediğini bizlere gösterdi. Ben bu anlamda Hayrettin kardeşime, belediye meclis üyesi kardeşime ve belediye başkanına, emeği geçen herkese, mutfaktaki olan herkese çok teşekkür ediyorum. Yani bunu yaşamak lazım. Trakya'daki arkadaşlar geldi gördü. Sırasıyla belki yarın Güneydoğu'yu getireceğiz buraya. Belki İç Anadolu bölgesindeki şubeleri getireceğiz buraya. Çünkü bu güzelliği biz yayabilmemizin tek yolu empati yapabilmek, görebilmek. Ve görmeden insanların algılaması çok zor. Gaziantep'te Şahinbeyli ilçesinde var. 2000 metrekare belediye yer tahsis etti. İçinde çalışma alanları, spor kompleksi, her şeyle. Şimdi bunlar tabii ki çalışmayla oluyor. Az önce sevgili kardeşim dedi ki, Hayrettin'den bıktık artık dedi ya. Memnun edemiyoruz dedi. İyisinin daha iyisini istiyor. İyisinin daha iyisini istiyor. Ama Hayrettin bunların hiçbirini kendisi için istemiyor. Çocuğu için, karısı için istemiyor. Burada yaşayan engelliler için istiyor. Az bile istiyor.
Boyraz, derneğin dik duruşu nedeniyle büyük sıkıntılar çektiklerini de sözlerine ekledi.
Türkiye model olacak. Bu modele emeği geçen herkese ben çok teşekkür ediyorum. Değerli kardeşime de teşekkür ediyorum. Bize ev sahipliği yaptı bugün.
Derneğin Çerkezköy Şube Başkanı Hayrettin Çetinkaya da ilçeye engellilere yönelik okul kazandıran Serkan Müjgan Karagöz çiftine teşekkür etti.
Ayrıca teşekkür ediyoruz Çerkezköy'e verdiği hizmetlerden ve bu akşam bizi şereflendirdikleri için. Biz günümüzün anısına hepinize birer tane hediye hazırladık. Kimse yerinden kalkmadan ben tek tek dağıtmak istiyorum. Hepiniz geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizin ayağınıza sağlık. Tekerlekli sandalyenizin tekerlerine sahip diyeyim. <laughs> Allah razı olsun hepiniz geldiği için. Sizinle olmaktan gurur duyuyorum. Çok sağ olun.
Açtıkları okulla birçok engellinin yüzünü güldüren Serkan Karagöz de yemekte bulunmaktan onur duyduğunu dile getirdi.
Siz bütün değerli misafirlerimiz ve dostlarımızla olmaktan dolayı onur duyuyorum, şeref duyuyorum.
Bugün zaten gelen konuklarımızla bizim okulda olmamız tesadüfen güzel bir sohbet yaptık. Onlarla da aynı şekilde bizler de aynı aileden olduğumuz için sohbetimiz hep yine bizim sorunlarımızla ilgiliydi. Onu tartıştığımız için aslında mutluyuz. Biraz okulumuzla ilgili bilgi verdik. Ondan dolayı da onlar bu konuda bize sağ olsunlar hak verdiler. Onlar da teşekkür ettiler. Biz gerçekten mutluyuz. Farklı bir gün yaşadık bugün. Aslında bu hafta Müjgan Hanım ve ben bir hayli yorulmamıza rağmen ama güzel bir yorgunluk yaşadığımızı düşünüyorum. Zira hepinizin bildiği gibi pazartesi sabah saat 11'de okulumuzun açılışı var. İnşallah hem güzel bir açılış olacağını düşünüyorum. Yine çok değerli protokol üyelerimiz de yine değerli dostlarımız bizi yalnız bırakmayacaklar. Aynı şekilde tabii hepinizi sizlere de davet ediyorum. Sizleri de aynı şekilde bekliyoruz.
Yemeğe ev sahipliği yapan Çerkezköy Belediye Meclis Üyesi Vehbi Demirtaş ise derneğe destek olmaya devam edeceklerini ifade etti.
Bu kadar güzide insanın aynı masada toplanmasına vesile olmam hasabıyla da çok mutluyum. Sizleri gerçekten seviyorum. İnsan sevgisini çeşitli yollarla ifade eder. Ben söyleyerek ifade ediyorum. Burada olmaktan, sizlerle olmaktan, aynı masada oturmaktan, aynı havayı, aynı yolları kullanmaktan mutluyum. Bu derneğin mücadelesinde de Hayrettin Bey'le zaten beraberdik. Bizim yapabileceğimiz birçok şeyde yanında olduk, destek olduk. Şimdiden sonra da hem belediye olarak hem ferdi olarak hem de vizedeki yeni hedeflediğimiz görevlerde derneklerin yanında olacağımızı şimdiden burada beyan eder. Hepinize buraya gelip bu yemeğe katıldığınız için, ilçemizi gördüğünüz, gezdiğiniz için, ilçemizdeki ayrıcalıkları hissettiğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.